Ordu Alankent Kayıncık Köyü olarak biz her sene yani bayramlarımızda Ramazan bayramı olsun, Kurban bayramı olsun e, mezarlık yanımızda toplaşırız. E, köy köycek toplaşır. E, çocuklarımıza şeker dağıtırız. Mezar ziyaretlerimizi yaparız. Biz yine he, her zaman olduğu gibi yine Kurban Bayramı öncesi Arife günü yine mezarlığımızda toplandık. Şimdi halkımıza da bir mikrofon uzatacağız. Duygu düşüncelerini öğreneceğiz. Ee, şimdi halkın içine doğru gidiyoruz. Ama önce burada bir <laughs> bir pappadımız var.
Evet.
Ee, çok numunedir yani.
Merhaba cümleden dostlar.
Numunedir böyle. Ee, başka yerde yoktur. Sadece bu lakabıyla ünlü Fesli İsmet <laughs> amcamız da var. Ona bir mikrofon uzatalım önce. <laughs> İsmet abi.
Evet canım, buyur.
Nereden geldi aklına senin böyle bir şey yapmak?
Ya bunlar e, eski tarihi e, müzelik olan bir şeyler. Olduğu gibi e, orijinalliğini, özelliğini bozmuyoruz tabii ki. E, bugün de buraya kadar geldik. Eski geleneksel e, şeylerimizi sürdürüyoruz. Sürdürmekteyiz. Mezarlık ziyaretidir. Eş dost derken böyle güzel bir toplum olacak tabii ki.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum İsmet abiye. Patladığını da çekelim ayrıyetten şöyle. Daha bu es- en eski modellerinden şapka yapmış kendisine. Şimdi halkın içine doğru gidiyoruz değerli izleyenler. Aa, burada bir dayanan duran bir koca arımız var. Ona bir mikrofon uzata. Gel abu gel. Abu. <laughs>
<laughs> Paşam. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ne izliyorsun?
İyiyim, ne yapayım, iyiyim.
Seni bir tanıyak, adın ne senin?
Salihe Coşkun.
Nereden geldin sen? Ben seni başka yerde gördüm alan başında.
Yo, ben Kayıncık'tanım.
Kayıncı'da, tamam. Hiç bu Kurban Bayramı'nda gelen giden var mı yana?
Yok, kızım gelecek.
He tamam o zaman. Gelemeyenlere bir selam gönder buradan.
İyi, hep selamladım onları hep.
Tamam, ben de sana teşekkür ediyorum. Şöyle bir halkın içine doğru tekrar gidiyoruz. Şu kalabalığı göstereyim önce bir tabi. Az sonra erkeklerimiz de kalabalık olacak. Ee, namazdan çıkıp gelecekler. Gel. Bir tane çocuğu, çocukla karşılaştık. Ne toplayacağım bugün?
Şeker.
Şeker. Başka ne toplayacaksın?
Şeker. Şey.
Hep şeker mi toplayacaksın? Ne kadar toplayacaksın?
Bayağı.
Bayağı. Tamam, gel sen gel. Ne toplayacağım bugün?
Bir poşet.
Bir poşet ne?
Ha, meyve suyu.
Başka?
Kek.
Kek, şeker?
Bak, şeker sevmiyorum ben.
Tamam. Gel sen de gel. <laughs> Sen ne toplayacaksın bugün?
Şeker.
Sen de mi şeker toplayacaksın?
Hı, evet.
Başka ne toplayacaksın?
Kek.
Kimle geldin buraya?
Babaannem.
Tamam hadi en çok sen topla, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Buradan kime söylemek istiyorsun? Buradan ee, kim sana en çok şeker atsın?
Hmm, anne.
Ecevit. Ecevit dayı.
Ecevit dayı.
Tamam, Ecevit dayısına buradan sesleniyoruz. Fazla fazla atsın. Oo, bu, siz nasıl giyindiniz? Nereye geldiniz böyle ya?
Mezar üstüne geldik.
<laughs> Nereden geldiniz böyle?
Kabataş'tan.
Burayı duydunuz da mı geldiniz bu şeyi?
Bunlar buralıyız.
Tamam biliyoruz da video için diyorum. <laughs>
Kızımı çek kızımı.
Kızını da çekelim hadi. İşte ne toplayacağım bugün?
Yiyecek.
Yiyecek. Kim attı? Ne kadar toplayacaksın?
Çok.
Çok. Tamam hadi inşallah hep çok toplarsın. <laughs> Bayram nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor, çok.
İyi yavrum.
Çok güzel gidiyor bayram. Allah'ım daha, Allah'ım gelecek sene nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah.
Gelen giden var mı? Eş, dost, ah, çocuk, ço çoluk, çorba.
Çok çok.
Çorba.
Var. Bak ne var.
<laughs> Biraz doğal olacak.
Allah kabul etsin oğlum.
<laughs> Ne oldu teyze?
Niye konuştu?
Yok yok.
Çok güzel gidiyor.
Utanıyor ya, baksana.
Utanmıyor, konuş konuş.
Konuş ya.
Konuşun.
Ha.
Tamam.
Güzel gidiyor çok.
Bayramını kutluyoruz.
Tamam.
Çok güzel gidiyor.
Ne diyelim?
Biz de kutluyoruz herkes. Gelemeyen, gelen gelmeyen herkesin günü.
Kabul etsin Allah.
Tamam.
Buranın, buranın arifesi hepsinden güzel oluyor.
Efendim?
Çok güzel oluyor buranınki.
Elbet elbet.
Az sonra şimdi bir iki buraya çok güzel olur.
Değil mi?
Allah'ım kabul etsin. Şimdi daha öteberi.
Sen buralısın da.
Buralıyım, dayvasında duruyordum, buradayım şimdi.
He tamam. Di- hani diyecektim yıllardır var mı böyle hep diye. Ta eskiden beri.
Var var.
Eskiden,
Burada var. Burada yıllarca burada öteberi çoklara dağıtıyorlar bak yığdılar oraya.
He.
eskiden var.
Önceden, önceden börek yapıp yoğurt yapıyor.
Burada var. Başka yerde yok. Taş arasında yok.
Tamam.
Eski adetler daha farklıymış.
Evet.
Bak sen biliyorsun bak sen.
Evet.
Gel gel sen konuşacaksın herhalde.
Yok ya ben ablam.
Eskiden nasıldı söyle bakayım.
<laughs> Eskiden.
Yoğurt getirir.
Şimdi ablamlar anlatırlardı. Eskiden börek döşeyip yoğurt getiriyorlarmış. Bir kaşıkla da herkese yediriyorlarmış.
Ona ben de yetiştim. Bir sofra sofra kuruyordu. Yoğurt yiyorduk, börek yiyorduk.
Ben onu hiç görmedim ama ablamlar anlatırlar yani tabii.
Onun ağzından yermiş yani.
Aynen şimdi kimseden bir şey yemiyor ya. O zaman herkes yiyordu.
Aynen, aynen öyleymiş. Eskiden daha güzelmiş. Şimdi biraz modernleştik.
Evet.
Evet. Biraz modernleştik.
Aynen. Teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim. Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok güzel bir şey.
Bence de çok güzel.
Bence <laughs> yani bayramdan bile güzel bu bence.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Aynen
Ya en azından eş dost toplanıyor böyle.
Hem bir de toplu dua oluyor ya, o yüzden.
herkes birbirini görüyor.
Ne oluyor?
Toplu dua.
Evet, evet.
Herkes birbirini de görüyor.
Aynen öyle.
Kaynaşıyor, değil mi?
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Gel. Gel. Ne toplayacağım burada?
Yiyecek.
Yiyecek.
Evet.
Ne kadar?
Bayağı.
Bayağı. En çok ne, en çok hangisini seviyor?
Eti püf.
Eti puf. Tamam, hadi sana en çok eti puf atsınlar.
Tamam.
Tamam. Gel. Hanginiz? Adın ne?
Çınar.
Çınar. En çok hangisini istiyorsun sen? Ne atsınlar poşetiye?
Şeker.
Şeker. Tamam, hadi inşallah en çok şeker atarlar. Tamam mı?
Tamam.
Sen?
Çağla başım.
Sen en çok hangisini seviyorsun?
Meyve suyu.
Tamam. Söyle bana meyve suyu fazla atın de, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi e, bayanlarımızın arasına dalıyoruz şimdi. <laughs> Şöyle iki tane sevim var burada. Arasına gireyim de bir dilek tutayım. Kız!
Belki kısmeti çıkar evlenir.
Hiç sorma, kısmetim de yok ya. Ay. <laughs> Sevim abla. Önce sağ mikrofonu uzatayım.
Efendim. Efendim.
Nasıl gidiyor bayram?
Bayram e, buruk ya, çocuklarım yok yanım.
Değil mi? O yüzden buruk biraz.
Buruk. Buruk, ne yapalım? Çol çocuk olmayınca böyle işte gülüm.
Ya artı yapacak bir şey yok o zaman, bir dahaki bayramlar.
Ama sağlık olsun ya, ben haftaya gideceğim ya yanlarına.
Niye gidiyorsun, fındık geliyor?
Bunda e, geri geleceğim.
He tamam o zaman. Sen buradan sen buradan onlara selam söyle.
Ben çocuklarımın önce torunlarımı öpüyorum, sonra kızlarımı, daha sonra oğullarımı öpüyorum. <laughs>
Tabii gelinler önce geldi artık.
Evet, çünkü çorbayı onunla veriyor bana. <laughs>
Tamam, ben teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ederim canım. Hadi öpüyorum yavrum sizi. Allah'a emanet olun.
Şimdi bir se- e, arasına oturdum. Bir Sevim abla da burada var. <laughs> Dilek tuttum, kısmetim açılsın.
Hadi inşallah, inşallah hayırlı kısmetler olsun inşallah.
İ- İnşallah. Sevim abla, senin bayram nasıl gidiyor?
Çok güzel. Çocuklarımız olsa daha güzel olacak inşallah. Ama Allah'ım yok, canları sağ olsun yeter ki.
Hiçbiri gelemedi mi şimdi?
Bir olmazsa bir olurlar inşallah.
İnşallah olsun. Sen de selamını söyle de onlar duyar.
Selam söylüyorum. Hep öpüyorum onları hepsini.
Mayalı olsun.
Tamam, tamam.
Tarlada bekliyor.
Teşekkür ettim ben.
Hepsini de öpüyorum. Ben de teşekkür ederim.
Ona onu
Aman onu unutma. Güllü ablamı aman unutma.
onu hiç unutamayayım ben ya. Onu şimdi nasıl döneceğim arkama bak.
Benim oğlum ben.
Hiç onu unutamayayım. Hem mi Güllü gene bu?
Unutmaz beni.
<laughs> Hiç unutmam onu.
Unutmaz beni.
Senin bayram nasıl gidiyor?
Benim bayram çok kötü geçiyor oğlum ya.
Niye? Kocamanın yanında ya.
Çocuklarım, çocuklarım yok ya. Torunlarım yok, çocuklarım yok. Bayağı bir buruk geçiyor. Zoruma gidiyor.
Ya artı yapacağı bir şey yok da kocaman yanında. Kocamanım de.
Benim yanımda şükür olsun. Allah yokluğunu göstermesin.
İnşallah, inşallah. Sen
Çocuklarıma, torunlarıma, herkese selam ediyorum. Herkese selam.
Yiyeceklerimiz yıkıldı. <laughs> Sen de buradan selam söyle, onlar görür seni.
He, çok selam ediyorum onlara. Çok selam olsun. Torunlarıma, oğullarıma, gelinlerime, kızlarıma, herkese selam ediyorum. Herkese selam ediyorum.
Biz de selamı buradan onlara iletiyoruz.
Hayırlı bayramlar geçsin. Onlarınki de hayırlı bayramlar geçsin. Benimki biraz buruk geçiyor.
Ee, olsun olsun, sıkma canını.
Bir tek bir kızım var yanımda.
Olsun olsun, sıkma canını hadi.
Çok olmasa iyi bir.
<laughs> Bir de ne yapsaydı tamam.
Orada olsa burada olmayacak.
He. Senin adın ne şimdi?
Yusuf.
Yusuf.
Miraç Yalçın.
Tamam, sen de şeker kapmaya geldin.
Ben en çok şey gofreti istiyorum.
En çok gofret mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, hadi bakalım sana gofret atsınlar.
Tamam.
Tamam. <laughs> Utanma utanma hadi. <laughs> Emsal abla.
Efendim.
Senin bayram nasıl gidiyor?
Vallahi şu an çok güzel.
Güzel güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Şükürler olsun Allah'a. Hoş geldin canım benim.
Çoluk çocuktan gelen giden var mı yanına?
Gelecekler Allah izin verirse yarın sabah. Bu akşam biniyorlar.
He.
Yarın sabah ölmezlerse Allah'ım sağ selim kurban oldum Allah'ım inşallah cümlesini kavuştursun.
İnşallah inşallah.
İstanbul'dan gelenlerin tüm vatandaşı Yüce Rabbim kavuştursun sağ selim.
İnşallah.
İnşallah yavrum.
Buradan ben senin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederim yavrum.
Tamam hadi. Nezahat abla, senin bayram nasıl gidiyor?
Benim bayram da iyi gülüm. Çok şükür Allah'a. Herkesi görüyoruz buralarda. Allah'ım güle güle gelmeyi nasip etsin. Bizlerden yok ama olsun.
Olsun, sıkıntı yok, olsun. Canları sağ olsun.
Evet, gelenle de biz.
Aynen öyle.
Ha, gelen bir şey değil canım.
Teşekkür ederim.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Herkesin bayramını kutluyorum.
Tamam, teşekkür.
Teşekkür ederim.
Gülay abla.
Efendim.
Demin gelirken yukarıda bir yolda bir telefon buldum.
O da benim telefonumdu.
Bu karı pasa telefon düşürüyor yollarda. Bulursanız kesin bunundu.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim getirdiğin için.
<laughs> Nasıl gidiyor bayram, nasıl gidiyor?
İyi gülüm, teşekkürler.
Torun mu o?
Torunum.
Tamam, çok şeker kaptı iyi mi o?
Tamam.
Tamam hadi sen selam gönder buradan izleyenlere diye.
Hadi. Oğullarıma, kızlarıma, herkese çok öpüyorum. Herkese, ailemizin hepsini öpüyorum. Hayırlı gün bayramlar.
Ben de teşekkür ediyorum. Selamlarını iletiyoruz.
Teşekkürler.
Şşt kız, gel buraya gel. Sen nereye geldin? Plaja mı geldin buraya?
Plaja mı geldin?
Aa.
Nereye geldin?
Mezarlığa.
Şeker kapmaya.
Evet.
Hep yanmışsın ama. Adın ne senin?
Zeynep Sare.
Zeynep Sare. Kimle geldin?
Ee, babamla, abimle, dayımla, bir de babaannemle.
Tamam. Şeker kapacaksın değil mi?
Evet.
Tamam hadi çok kap, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Zeynep.
Efendim.
Sen de şeker kapmaya geldin.
Evet.
Ne kadar kapacaksın?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Toplayacağım.
Çok.
Evet.
<laughs> En çok hangisini istiyorsun? Şeker mi, halley mi, gofret mi?
Bana fark etmez.
Hepsi olsun. Tamam. Poşeti doldur, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi gidiyor. Biraz da koca arılarımızın yanına gidiyor. Ha.
Ne diyeyim la oğlum ben?
Düşüyorum, tutun.
He.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum.
Seni bir tanıyalım.
Ben Şerife Yaşar.
Şerife Yaşar. Şerife abla.
Evet yavrum.
Nasılsın önce?
İyiyim yavrum, çok şükür.
Sen buralı mısın yoksa?
Buralıyım, açılan yanındayım ben.
Tamam. Ben tam bilmiyorum ya, o yüzden diyorum.
Ee, bilmiyorum.
<laughs>
Sen beni tanımıyor musun lan?
Olsun, tanışacak da.
O benimle tanışacak.
Bilmiyorum, tanışacak.
He.
He. Nasıl gidiyor bayram?
Çok iyi oğlum. He, çok iyi.
Çok iyi. Kimin var burada? Kiminle geldin?
Evlenlere. Oğlum var, gelinim var bak.
Hepsi yanında mı?
He, hepsi yanımda.
Tamam.
He.
Sana hayırlı bayramlar diliyorum.
Sana da hayırlı bayramlar tatlı oğlum, hadi. Güle güle sana çok sağ ol, teşekkür ettim oğlum.
Ben teşekkür ettim. Beni kırmadığın için.
Yavrum tabii.
<laughs>
<laughs>
Sağa da geliyorum. Niye? <laughs> Seni hiç çekmedim ben. Gel.
Ha, ben ben konuşamam. Git.
Aa, burada halam da var bak. Aa, benim halam oluyor bu da.
Ha.
Hala. Ne işliyor?
Efendim. Nisliyim oğlum. <laughs>
Nasıl gidiyor bayram?
İyi gidiyor. Torunlarım geldi. Allah'a şükür.
He torun.
Şenliklendim. Sen esiyordun.
He, <laughs> ben de geldim. <laughs>
<laughs> Hepsi tamam oldu.
He.
Ha.
Torun torba biriktim de.
He, birlikte.
Tamam.
Börek yemeye geliyor mu?
Geliyorum. Yaptın mı börek?
Tabii yaptım. Sen gel.
Tamam.
Sen gel, ben kızardırım.
Tamam, geleceğim börek yemeye.
Tamam.
Tamam, ayır benim payımı.
Ha. Hanım, hanım gel kız. Azıcık da sen konuş.
He, hanım abla da var burada. Dünkü videodaki şey dolma sararken çektiydim.
Ha. Ha.
Hanım karı. <laughs>
<laughs> Sen de.
Buradayım. Bayrama geldim.
Çok resmisin ya. <laughs>
Ha.
Ciddi ciddi duruyor.
Çok ciddi duruyor. Bayram nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, güzel. Eksikler var. Eksikler de olsaydı daha güzel olurdu ama yine de iyi yani.
Kim eksik?
Adamı.
Adam da eksik, çoluğum çocuğum da eksik yani.
Adamı da eksik. <laughs> Eksikler geriden geliyor. <laughs> Tamam.
Sen, sen de bir tanıyalım.
Ben başka köyden geldim, Belenköy'den. Burada şeker dağıtılıyormuş, ben de geldim.
Ha, duydun yani şeker dağıtıldığını.
Annem de buralı.
Buralı. Sizin orada yok mu şeker dağıtma?
Yok yok, bir de burada dedem dedemin mezarı var. Onun yanına geldik bir de.
Bir de dedeni ziyarete geldi.
Bir de işte öyle.
Tamam. Şimdi bak şimdi erkekler geldi. Hadi sen sıraya geç.
Tamam.
Erkeklerimiz namazdan çıktı. Şimdi sıra yapılacak. Biz de onları çekeceğiz. Şu sıra oluşturduk şimdi çocuklarımıza. Şeker dağıtımına başlayacağız. Tabii çocuklarımız kalabalık. Her biri ayrı ayrı poşet açtı. Bizim köyün özelliği de bu işte. Her her e, bayramda bu şekilde e, şeker dağıtımı yapıyoruz. Ne oldu?
Abi ne yapıyorsun?
İyi, seni çekiyor.
YouTube kanalını söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir Ailenin Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Reklam verdik. Ücreti bırak çıkışta, tamam mı? Topladığın şekerler benim. E, reklam verdi.
Tamam.
<laughs> Takılıyorum, takılıyorum.
Ben de takılıyorum, laf olsun. He, ben de laf.
Ben bilmiyorum, görmedim. Gel buraya gel. Bak. Yine orada bak, görüyorsunuz da bunu. Nasıl sihleniye, sileniye. <laughs> Kız çocukları kızıyormuş, çekmiyorum. Şşt, gel gel bak. Sen ne kadar yakışıklısın öyle. Adın ne? Adın ne?
Evet.
Ne? Ben duydum, Mehmet Emin.
Evet.
Şeker mi toplayacaksın?
Evet.
Çok mu istiyorsun?
Çok iyisin.
Tamam, söyleyeceğim sana, çok atsınlar, tamam mı?
Ha.
Gel bakayım.
Ne?
Ne? Ne değil efendim.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe. Utandı.
Tek tek alsın şöyle. Az daha halkı genişletin, genişletin. Emrah'ım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ee, geçen e, Arife üstünde yağmurluydu. Bugün Allah'ım bizi güneşli havada yine buluşturdu. Gurbetten gelen tüm misafirlerimizin, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm Müslüman din kardeşlerimizin ve dünyadaki Müslüman din kardeşlerimizin şimdiden bayram mübarek olsun. Sana da kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Utan o. Gel bakayım, gel bak. Utanma utanma. Poşeti aç.
O konuşmuyor.
Aç poşeti.
Hayır Emre abi.
<laughs> Mahmut.
Efendim.
Ne toplayacaksın?
İstediğim her şeyi.
İstediğin her şeyi.
Evet.
Çok mu istiyorsun?
Hayır.
Ne kadar?
<laughs>
<laughs> Kadir.
Kadir değilim.
Nesin?
Berat.
Berat. Ben ama Kadir demek istiyorum.
Yok.
Tamam, sen hangini en çok hangini seviyorsun?
Neyi?
Şeker, halle, gofret, meyve suyu.
Her şeyi.
Her şeyi ne kadar toplamak istiyorsun?
Çok.
Tamam, çok gelsin sana. Şimdi e, ya dağıtmaya başladılar. Çocuklar tabii e, poşetleri yavaş yavaş doldurmaya başladı.
Şöyle az geri açılın az.
İsmail abi.
Efendim.
Nasıl gidiyor bayram?
Çok güzel, şükürler olsun. Gençlerimizin ve çocuklarımızın bayramı bugün çok tadında bir bayram olacak inşallah. Gelecek nesillere taşımaya devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Birlik beraberlik içinde ölmüşlerimizi ziyarette bulunduk, hem kabirlerimizi hem çocuklarımızı sevindiriyoruz. İkisi bir arada gidecek. Allah nasip ederse yarın da Kurban Bayramımızda hep beraber iştirak edeceğiz.
İnşallah.
Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Beş dakika bekle hocam. Dağıtım işi bitsin.
Evet, hiçbir çocuğun poşeti boş kalmasın. Hiçbir çocuğun poşeti boş kalmasın. Kimseyi atlamayalım.
Ben tabii on on beş dakika sonra döneyim.
Daha
Da köyümüzün hocası.
Evet.
Hocam merhabalar.
Merhaba Emrah'ım. Kardeşim hamdolsun bugünlerimize. Bugün olup da, Arife günü olup da bugünü yaşayamayanlar var. Yarın inşallah bayram günü, yarın bayram gününde inşallah yaşamayı Rabbim bize nasip eder. Ne bileyim çok güzel bir adet, Kayıncık Köyü'nün bir adeti. Rabbim ne bileyim başka ümmeti Muhammed'e de böyle günler yaşamayı nasip eylesin. Bayram çocukların bayramı.
Aynen, bak çocukların bayramı. Onları sevindirmek lazım.
Evet, aynen. Hem e, ölmüşlerimizi hem de çocuklarımızı inşallah hem dünya hem ahiret yani. Çok güzel bir adet. Rabbim devamını nasip eylesin. Rabbim ölmüşlerimize de kalan ölmüşlerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık, afiyet nasip eylesin. Rabbim bu günlerimizi aratmasın. İki sene dediğin gibi pandemi süreci vardı kardeşim. Bugünlere hasret kaldık. Rabbim inşallah hakkıyla ifa etmek, bu günleri değerlendirmek nasip eylesin inşallah. Teşvik tekbirlerini unutmayalım.
Amin. <laughs> Hocam peki bir şey soracağım.
Buyur kardeşim.
Daha önceki görev yaptığınız yerlerde var mıydı böyle bir şey?
Evet.
Yani ilk defa mı görüyorsunuz ya da e,
Yok, bu Arefe günü e, tabi Kur'an okuma her tarafta var da e, ikram olayı e, burada var. Bir de Ünye'de görmüştüm ya. Ünye Tekkiraz, Ünye Tekkiraz'da da var. Orada da oluyor.
aynı bu şekilde falan mıydı?
Bu, bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Farklı ikram başka davet şekillerinde oluyor yani. Ama bu şekilde bu, bu daha güzel. Çünkü çocuklara ikram oluyor. Çocuklar seviniyor. Zaten bayram çocukların bayramı yani. Bizler de inşallah yani onları sevindirmek düşüyor yani. Ne güzel, ne mutlu sevindirenlere. Ne mutlu sevindirenlere yani.
Aynen hocam, aynen. Biz de herkesin buradan bayramını kutluyoruz tekrar.
Aynen kardeşim. Allah razı olsun. Sebep olanlardan razı olsun inşallah yani.
İnşallah hocam.
Allah razı olsun.
Dayı bir tane bana ver ya. Bak burada güneşin altında. Bir de ben içeyim. <laughs> Tabii şimdi e, dağıtım bitti. Duaya geçtik. Son olarak duamızı yapıyoruz. Ondan sonra dağılım aşaması.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna lil hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'an'ıl azim ve bi hurmete men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, alemi İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bizleri, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla.
Şimdi el salla.
Allah'ım bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Allah'ım bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi şu mübarek günlerin ve gecelerin yüzü hürmetine bizlere ikram ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereketler ihsan eyle. Ya Rabbi hasta kullarına şifa ver, dertli kullarına deva ver, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi bizleri buradan affolunmuşlar zümresine ilhak eyle. Buradan ayrılmadan bizleri affolunmuşlar zümresine ilhak eyle. Ya Rabbi hakkıyla bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi bizleri, bizden sonraki nesillerimizi iyi ve doğru bir şekilde yetiştirmeyi ve bizden sonraki nesillerimize bizlere şefaatçi eyle. Ya Rabbi kusurlarımızı affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini alacağın zamanına kadar bizi emanetinde emin eyle. Ya Rabbi hakkıyla bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e ve neslimize nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamu alel mürselin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için, cümle ölmüşlerimizin ruhu için ve şehitlerimizin ruhu için El Fatiha. Allah kabul eylesin.
Bir bayrama daha geldik.
Sebep olanlardan razı olsun Rabbim. Rabbim seni de
Çekiyorum abi.
Keseceksin bunları ama.
Niye keseyim?
Bir bayrama daha geldik. Ne güzel değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Yine, yine birleştik burada.
Yine birleştik. Her bayram inşallah birleşiriz ya.
İnşallah abi.
Allah nice bayramlar nasip etsin.
Amin.
Allah böyle büyüklerimizi başımıza eksik etmesin.
<laughs>
Allah var etsin böyle insanları.
Amin inşallah.
Amin.
Köydeki en büyük değerlerimiz.
Ee, Emrah'ım bir programın daha sonuna geldik. İnşallah Allah'ım e, başka bayramlarda yine Arif üstünde buluşmak üzere.
İnşallah.
Gurbetten gelen tüm misafirlerimiz hoş geldiler. Allah'ım geri dönerken de kazasız belasız gitmeyi nasip eylesin onlara.
Amin abi. Sağ olasın.
Allah razı olsunlar.
Şurada Efe Salih emmim var. O da bir kulak vereyim.
Gel.
Salih emmi.
Efendim buyurun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Mevlüt Yaşar'dan yaşıyor o camının yanında.
Yok şey değil, Arif üstünde Salim emmi.
Arifesinde mezarlıktayım. İsmail Coşkun da var.
Kaçıncı bayramın bu senin?
Benim bayram efendime söyleyeyim.
doksan olsa
elli de geçti, yüzü de geçti.
Yok. doksan yaşında olsa ikişer defa gelse yüz seksen yapar, doğru mu?
Doğru doğru.
He.
Çok teşekkür ederim, memnun oldum yani. Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Allah'ım uzun ömür versin Salih emmi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Maşallah yiğit ya Salih emmim, yiğit.
Bu köyünüze şükür olsun. Allah ömürler versin sana da bana da.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Geçen gün yaşamış Ordu'da her tarafında izlemiş adamlar. Sen de Ordu'da izledin.
Tabii tabii.
Lan yakışıklı. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? <laughs> Çok utangaç.